Elwind ile Rov arasındaki mücadele. Hanyan geliyor. Elwind'i yavaşlatmayı başardı Rov. Sıçrasını alabilecekler mi? Koza'dan kaçmadı sıçrayla elwind. Yalnız arkadan Kirey gelmiş. Yemledik mi acaba orayı? Rov'un üzerine gidiyor elwind. Son vuruş hayır. Hanyan'da kalıyor. Ee, şimdi yalnız Kirey Rov'un üzerine doğru gidecek. Arkadan Hanyan geldi. Kirey'i orada e, Koza ile yakalamayı başardı. elwind sersemledi ama ultisini de açıyor. Hanyan skorunu alıyor. Hanyan'ı bu arada o noktada sersemleten ne oldu? elwind mi oldu bilmiyorum ama Hanyan kule altında Kirey skorunu alıyor ama çok önemli değil. Bu noktada Elwind'de kalacak skor.
Aa, iyi refleks verdi ultinin hasarını yemesine ama
Şimdi Rogu sunun üzerinde meydanda ayak yükleri birikiyor. Karma sersemletecek Lucian'ı. Bitkinliği de kullandılar. Freljord karşılaması geldi. Celebrity üzerinde bitkinlik. Celebrity skorunu da aldık. Suyu da düşüreceğiz mi? Suyu da düşüreceğiz. ikide iki geliyor Zeitnot'tan.
kaçması mümkün bile olmamış.
Rogu bu arada Oo, Warzone'dan berbat ulti geldi.
Temiz ult.
Warzone'a bir şey söyleyecekseniz elinizi çabuk tutun. Çünkü kendisi çok uzun süre bu vadide kalamayacak. Skor yine Zeitnot'ta kalıyor. Zeitnot, Lucian taşımaya karar vermiş durumda. O buradan bir skor sesi gelecek. ikide iki var ama öbür tarafta bir şey çıkar mı diye bakıyoruz.
Büyük bir ihtimalle Yomi'ye gittiğini göreceğiz.
Yalnız şimdi Immortor'dan ulti geldi.
Immortoru.
Dikkat etmesi lazım. Trajedi de var üzerinde. Karma'dan da Esin geliyor. Immortor'ya tutan bir de Şenok. Immortor'un sıçrası olmadığını hatırlatalım. Düzeltiyorum, sıçrası var ama onu kurtarmayacak o noktada. Kirey bu arada yakalanıyor. beş kişi orta koridordalar. Rogu o noktada Deşenok'u çok güzel engelledi kapı gibiyle. Trajediyi de yemiyorlar. Bu arada arkadan elwind geldi. elwind geldi. Toparlamaya geldi. ikide iki, üçte üç. Celebrity'nin üzerine de gidecek mi? Bekleme süresi, bekleme süresi gelecek mi?
Yakaladı.
Sıçra sersemletmeyi başardı. Kirey'i de mızrağı tutturdu. dörtte dört.
Beşinci nerede beşinci? Ormanda, bizim ormanda kalmış Hanyan.
Yalnız şimdi Rov Kirey üzerinde büyük düellosunu kullanıyor. Kirey Puma formunda kaçabilecek mi? Esin de geldi ama Rov çiğneyebileceğinden daha büyük bir şey yutmuş olabilir. O noktada skor yine Elwind'de kalıyor. Suya tutan bir mızrak var. Kirey yakalanacak mı? Hayır. Ulti Rogu'ya tuttu bu arada. Günahsız Rogu. Suyu yakalamayı başardık bu noktada. Üzerinde infaz var yalnız. Hanyan tankladı orada hasarı. Hanyan örümcek inişini kullanıyor. Gidebileceği bir yer yok. Orada ikide iki gelecek. elwind şimdi sıçrayla Celebrity'nin üstüne gitti. Üç kişinin arasında paramparça etti o noktada elwind ama kendisi çıkabilecek mi?
O ne öyle?
Row da sıçrasını kullandı.
Devamı var mı? Kaçacak.
Kaçabilecek mi? Uçar bıçağını kullandı. Hamle geliyor. Buraya kadar dedirtti. Yani rakip takımın üssünün içinde kovalarsanız o nişancıyı olacağı bu. İnfazla beraber de o noktada her iki insanı da dışarı uzay yollayacağız. Yani Zeitnot'un başı dertte. Jhin ultisi üzerine Varus hasarıyla zeitnot skoru geldi. Rogu skorunu da almayı başaracaklar. Yalnız elwind içeride.
elwind ne yapıyor?
elwind arkada üçte üç mü aldı? elwind ikide iki almış.
Pentası var mı?
üçte üç. Geliyor mu beşte beş? Geliyor mu beşte beş? Cassiopeia o noktada skoru çaldı. <laughs>